Merhaba arkadaşlar. Şimdiki bir örnek test programı yapalım. Ee, kuracağımız programlarımız burada. Delphi on, D X on diye tabir ettiğimiz Delphi'nin yirmi üçüncü versiyonuna denk geliyor bu. Bu yazılımı kısa yolundan çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi Architect sürümü en son versiyonlardan birisi, yani standart değil ve kayıtlı olduğunu gösteriyor. Arka planda Macintosh, iOS ve Android kütüphanelerinin yüklenmesinden sonra ana ekranımız karşımıza geliyor. Bu ana ekranımızdan bazıları şurada bir bulamadım. Neyse. <clears throat> Visual Studio'nun arayüzüne de benzer. Dediğim gibi programcıların arka plandaki birbirlerinden etkilenmişler. Bu kısım proje yöneticisi ekranı. Yeni bir proje üreteceğiniz zaman File menüsünden New'a gidiyorsunuz. Ya da şu kısımdan da hızlıca da yapabilirsiniz. Şuradaki Multi Device dediğinizde çoklu cihaz ortamından başlamak isterseniz cep telefonu ya da tablet uygulamalarına buradan başlıyor. Bakın yazılımı açtım. İkinci hareketim, uygulama getiriyorum. Şu büyük gözükenler tablet, yanındakiler cep telefonu. Üç boyutlu bir uygulama mı geliştirmek istiyorsun? Yoksa sadece üst ve alt başlığı olan birçok kodları ve tasarımı hazır halde gelmiş bir uygulama mı geliştirmek istiyorsun? Yoksa bir sonraki ekrana git, bir sonraki ekrana git, geri gel, geri gel, next ve back tuşları olan bir uygulama mı yapmak istiyorsun? Bu bayağı ileri bir seviye. Daha da ileri seviye olan Master Detail diye tabir ettiğimiz, bunun cep telefonu da var. Şu andaki gördüğünüz tablet uygulaması. Bu tablet uygulamasında şurada recordlar var. Şurada sağa doğru olan bir ok görürsünüz. Hani bazı uygulamalarda, rehberlerde falan görürsünüz. İsmi tıkladığınızda şuradaki detay gelir. Cep telefonlarında. Tablette ise hemen sağ tarafta zaten açıktır o ekran. Ama Multi Device'ın bir özelliği, sen tablette bunu tasarlasan bile Fire U I diye e, bir teknolojiyle bu form yapısı otomatik olarak cep telefonuna göre olduğunu algılıyor ve ikinci bir formu kendisi otomatik üretiyor. Tablete yüklediğinizde de tekrar böyle oluyor. Otomatik yapıyor bu işi. Şu kısım <clears throat> Page Control, yani Excel'deki sayfalar mantığı gibi çalışıyor. Şu kısım hem diğer sayfalar var hem de Page Control, Tab Control mantığı var. Yani hem Excel sayfası gibi bir form içerisinde beş on tane formu barındırıyor. Aynı zamanda ikinci, üçüncü formada gidebiliyor. Biz ne yapacağız? Biz blank application'dan, boş bir uygulamadan başlayacağız. Bakın bunu seçtim. Sonra boş uygulamayı seçtim. Başka hiçbir şey yapmadım. Karşıma bu ekran geldi. Gelir gelmez şurada otuz iki bitlik bir uygulama olduğu burada gözüküyor. Başka Target Platform. Bakın proje yöneticisinde burada bu var. Bu gelmiş yeni uygulamada. Buradaki artıyla açtığınızda ne istiyorsanız sadece yapmanız gereken şey otuz iki bitlik bir Windows masaüstü programı mı, altmış dört bitlik mi çift tıklıyorsunuz. Android uygulama mı ve S D K yirmi dört geliyor. S D K yirmi dört demek Android beş bir bir demek. Lollipop. Hayır ben bunda istemiyorum derseniz sağ tıklıyorsunuz. Edit S D K diyorsunuz. Bunu dedikten sonra karşınıza şuraya ben Android dört iki iki üç filan bunları ekleyebilirsiniz. Google'dan otomatik olarak indiriyor ve buraya koyuyor. Bu tamam dediğinizde mesele yok. Target şu anda boş. Cep telefonunuzu ya da <clears throat> tabletinizi Windows'a iyice tanıttıktan sonra şurada I dokuz bin ya da dokuz bin bir gibi sizin cep telefonunuzun <laughs> ismi direkt burada gözüküyor ve onu da çift tıkladığınızda bilgisayardaki run tuşuna bastığınızda bir anda cep telefonunda o run ediyor. Yani download'u, compiler'ı, ondan sonra setup'ı çift tıklayaraktan aç hikayesini, her şey otomatik yapılıyor. A P K zaten üretilmiş oluyor.
Hiç uğraşmıyorsunuz. Hayır, ben Android de istemiyorum. iOS cihazını istiyorum. Bu sefer iPhone oluyor. otuz iki bitlik. altmış dört bit yeni geldi. Daha önceden yoktu bu. Yeni geldi. Zannedersem e, Apple da altmış dört bite yeni geçti işletim sistemine. Bunlar da yeni geçtiler. Benim cep telefonum yok ama iPhone programcılığı yapmak istiyorum. O zaman simülatöre geçiyorsunuz. Hayır, ben Macintosh yapmak istiyorum. Macintosh'a geçiyorsunuz. Bakın sayfa tasarımı, şunlar bunlar hepsi olduğu gibi aynı. Biz ne yapalım? Önce otuz iki bitlik Windows'tan başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar şurası komponentlerin olduğu bölme. Sağ tıklarsanız gözükmeyen bazı komponent gruplarında gözükür hale dönüştürebilirsiniz. Benim en çok sevdiğim komponent komponentleri. <laughs> Adamlar öyle yapmış. Bunu tıkladığınızda eski Delphi oluyor artık. İlker Bey, İlker Hocam, ha. Evet, sizin tanıdık olduğunuz aşina burada. Ama yeni nesil programcılar da burada gözüküyor. Bütün komponentler burada. Şu siyah olanlar kategoriler. Kategorileri gördünüz mü? Sadece şöyle kısa bir tanıtım yapayım. Indie komponentleri H T T P, F T P protokollerinin ilk tanımlandığı yıldan beri programcıların uğraştığı komponentlerdir. Chad Kutzu, Rus programcı tarafından Borland için yazıldı. Delphi'nin ilk çıktığı yıllardan beri var. Ve birçok e, internet üzerinden program yapan programcılar ile hackerlar bu indie komponentlerini kullanır. Ve native'dir. Yani framework gibi şuna buna herhangi bir D L L şuna buna ihtiyaç duymaz. Tamamen yerel bir programdır. Exe'yi alırsınız, gidersiniz, başka da bir şey yoktur. Başka bir şey yapmaz. Evet, şuradan <clears throat> search kısmı var ya da masa üstündeyken şuraya bir kere tıklayıp F altı tuşuna basarsanız otomatik olarak kursör buraya gidiyor. Burada ne istiyorsanız komponentinin birkaç kelimesini yazmanız yeterli. Ben button istiyorum. Bütün button'la geçmiş olan üçüncü parti ve standart bileşenlerde bütün button'ların bir listesi karşınıza gelir. Hangisi size uygun? T button uygun. Çift tıkladığınızda o artık masa üstündedir. Bir de size ne lazım? Artık işi biraz hızlandırıyorum. F T label lazım.
Hemence geldi. Klavyeye biraz daha alıştıktan sonra <laughs> e, bu yöntem o kadar çok işe yarıyor ki inanamazsınız. Öteki türlü ne yapacaktınız? E, hangi kategoriydi? Şu mu? Hmm, değilmiş. Şu mu? O da değilmiş. Hangisiydi? Böyle uğraş, uğraşırsınız. Halbuki burada da bir search var. Button dediğinizde tüm buttonlar oraya gelir. Harika bir tekniktir. İlk çıkaran da bu e, Embarcadero firmasındaki programcılar oldu. Sonra bu taktiği e, Visual Studio'da yaptı. En son ben iki bin on beş kurdum, kullandım. Güzel. Yani Visual Studio iki bin on beş gerçekten güzel. Oraya da Android programlama getirdiler şimdi yeni. Xamarin diye bir şey var ama Xamarin'i zorla sanki oraya e, entegre etmişler gibi bir yapısı vardı. Xamarin daha önceden de vardı aslında. Ama yine dediğim gibi çok native bir şeyi yok. Şimdi arkadaşlar bu tamamsa e, şuradaki label'a biz ne yapalım? Bir hemence merhaba dünya yazalım. Kontrol boşluğa basıp da L A yazdığınızda otomatik olarak bu geliyor. Enter'a basıyorsunuz. Nokta diyorsunuz. C A diyorsunuz. Gelmiyor. O zaman T E diyeceksiniz. Text'i gördünüz. Bazen caption, bazen text. Böyle küçük küçük sintaks problemleri var. İki nokta üst üste eşittir. İşte merhaba dünya, tırnağı kapat. Noktalı virgül. Bu değil, bu değil. Şuymuş. Tamam. Klavye dedi ya Egemen Bey değişik olabilir diye. Sizler de bunu bulursunuz. Bazen arkadaşlar burada olduğu gibi merhaba dünyayı ben mavi renkli istemiyorum. Kendinize göre bir editör e, standardınız vardır. Prensipleriniz. Bunu ben kırmızı renkli olsun istiyorum. O zaman en çok kullanacağımız yerlerden birisi Tools, Options. Çok önemli arkadaşlar burası. Tools, Options. Hemen hemen her programda da böyle bir şey vardır. Araçlar, ayarlar, seçenekler. Buradaki araç renk paletinden tutun da editörün rengine varıncaya kadar her şeyi buradan ayarlayabilirsiniz. Stringlerimi ben nasıl istiyorum? Kırmızı renkli istiyorum. Number'ları nasıl istiyorum? Mavi renkli istiyorum. Okey, doğruymuş. Tamam. Bundan sonra ben kodlarımı şöyle hızlıca bir taradığımda nerede kırmızı renk varsa ha burası string, tamam deyip oraya gözünüz birden odaklanıyor. <clears throat> Bir diğer güzel özellik CodeSite diye bir e, üçüncü parti firmasından geldi. Şurayı blokluyor. Gördünüz mü? Şöyle. Bakın begin end beraber taşınıyor.
Şöyle şöyle yaptığınızda şuradaki bende turuncu renk gibi gözüküyor. Şey mor gibi bir şey. Sarı değil. Sarının sağında. Böyle mor gibi bir şey var. Evet. Bunu ben biraz daha görünür hale dönüştürüyorum. Şu begin end bloğunu komple blokladım. Zaman zaman göstereceğim. Bazı kısa yollar var. Bir tanesi bu. Seçili olan kodları sekiz tablık aralıklarla sağa kaydır. Ctrl Shift I. U I gibi. Yani tamamen size ayarlayabilirsiniz. Mesela bunu böyle yaptınız ama ben bunu otomatik istiyorum derseniz Ctrl D'ye bir basıyorsunuz. Otomatik olarak bütün boşlukları şunları bunları atıyor ve standart bir dizilim getiriyor. Bunu Visual Studio otomatik yapıyordu hatırlarsanız. Burada esnek bırakmış. Otomatik de yaptırabilirsiniz. Ben bazen Visual Studio'nun o şeyine e, istemiyordum. Ancak satırın sonuna iki nokta üst üste korsan o oraya kayıyordu. Öteki türlü alt alta bir sürü uzun iş yapıyordu. Bazı for döngülerinde falan ona ben ihtiyaç duyuyorum. Bu kadar iş yeterse otuz iki biti de seçmişseniz buradan da seçebilirsiniz. Buradan da seçebilirsiniz. Buradan ve buradan. Tek yapacağınız hareket arkadaşlar play düğmesine basmak. Merhaba dünya. Kodu gördünüz. Pascal sintaksı. altmış dört bitlik istiyorum. İkinci bir derleme yaptı. Ve exe üretti. otuz iki bitlik uygulama. Şey altmış dört bitlik uygulama. Android istiyorum. Çift tıklıyorsunuz. Android'de Google'ın S D K'ları devreye gireceği için bir miktar, çok fazla değil. Bu ilk kez yapılacak bu iş. Dediğim gibi e, ilk kez çalıştırıyorum bunu. Bundan sonraki kısımlarda böyle olmayacak. Senin sistemini kontrol ediyor. Eğer e, Delphi'yi çok uygun kurmamışsanız <clears throat> e, bu hataya karşılaşırsın. Hata değil de bir kontrol aslında burada check ediyor. Zaten sistemde de yüklü olduğu için S D K yirmi üç sıfır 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 biri yüklüyor. Bu da zannedersem Android beş bir bire denk geliyor. Bu bir kere çalışacak. Yani ilk kez burada çalışacak. Bundan sonra da iş yapmayacak.
Burada kaydımızı birazcık... Evet, başarılı bir şekilde işlemi tamamladı. Şu anda projenin compiler işlemleri devam ediyor. Şu yolda bulacak. Bu yolda hemence onu da bir gösterelim. Bundan sonraki uygulamalarımızda artık kendi istediğimiz klasörde yapacağız. Yani e, yazılımın zorladığı ya da default kabul ettiği path'te değil, bizim istediğimiz bir path'te yapsın ki e, tam nerede iş yaptığını biz bilelim. Belgelerin içerisinde <clears throat> şunu da listeye çekelim. Embarcadero'da iki tane var. İkisinden birisindedir. Project diye bir klasör arıyoruz. Stüdyo Project klasör. Evet, burası. Bakın otuz iki bitlik uygulama burada. altmış dört bitlik uygulama burada. Ürünler bunlar. Bizim kodlarımız da başka bir yerde. Android uygulaması debug'ın içerisinde daha henüz gelmemiş. Şimdi A P K burada üretecek arkadaşlar. Ha, bakın S O dosyası geldi. S O dosyası e, şey için çok iyi. Hmm, ne derler ona? P H P'nin compiler'ı gibidir. Apache serverlar için tasarlanmıştır. Bir çeşit obje dosyaya denk geliyor. Evet, şu anda projemiz üretti. İçine giriyorsunuz. İşte A P K. Hepsi bu kadar. Şu hata mesajı da diyor ki bilgisayarınıza bağlı bir Android cihaz bulamadım. Buna ihtiyaç duyuyorum. Ee, bir tane emülatör create edeyim mi? Oluşturayım mı? Diyor. Burada hayır, biz oluşturmasın. Buraya kadar zaten bizim için yeterli. Tek yapacağımız iş U S B'mize bir Android cihazı bağlamak. Evet, Android cihazımızı bağladık. Bunu bir storage olarak tanıtabilirsiniz arkadaşlar. U S B belleği aç. Bunu da ilk kez bağlıyorum. Çünkü her bir şeyi ilk kez görürseniz daha sonraki dönemlerde hatayla karşılaşıp karşılaştığınızda nasıl hareket ettiğinizi bilirsiniz. Bu yüzden her şeyi ilk karşılaşıyorum. Şuradan Windows E tuşuyla basarak evet, gördük burada L sürücüsü olmuş. Bakın bunun içinde ben Proxy'de bir daha önceden yaptığım uygulamalar vardı. Bunu siliyorum.
Bu artık Windows bu sefer bana gösterdi. Ee, ürettiğimiz yer neresiydi? Şurasıydı. Project bir nokta A P K, bunu alıyorum. Prox klasörüme yapıştırdım. Bundan sonraki yapacağım şey, U S B belleği kapatıyorsunuz. Eğer kapatmazsanız ya da kablo çıkartmazsanız bu iş yapmaz. Sonra bunun, e, neydi? Dosya yöneticisi gibi bir şey var. Prox gördüm. Bakın logosu geldi. Logoyu bu der, evet şimdi sonraki diyor. Yükle diyorum. Kodu hatırladınız değil mi? Ne iş yaptığını. Bu uygulama yüklendi dedi. Aç dedim. Ve düğmeye basıyorum. Merhaba dünya. dört iki filan. beş bir derleyicisiyle yaptık. Aslında çalışabiliyormuş. Ama her zaman için olmayabilir.
Her zaman olmuyor.
Dikkat edin.
Tabii aynı şeyi kullanmak
Neticede gerçek bir uygulama. Ne kadar zamanımız aldı? Zor muymuş? Elma.
Yani şok vaziyetteyiz.
Şok. <laughs> Eclipse'de buraya kadar gelemezdiniz bile. Onu söyleyeyim.
Yani Eclipse'de Android Studio'da onda da rahat, bayağı rahat.
Evet.
Android Studio bayağı rahat.
Güzel mi onda, rahat mı?
Rahat, çok rahat.
Öyle mi? Ha, iyiymiş o zaman.
Eclipse'de değil.
Güzel.
Android Studio. Yani Eclipse'de bir sürü şeyini eklemen gerekiyor.
Şunu belki olmayabilir. Ben buradan tekrar otuz iki bit uygulamasına geçmek istiyorum. Dediğinizde bunu tekrar derlenmişin üzerine bir daha derliyor. Merhaba dünya. Tek kod, tek platform, tek tasarım ama çoklu platform, multi device. Şimdi de Android'in cep telefonu kısmına gelelim. Ben Android istiyorum. Ee, cihazlarımıza bir bakalım. Windows destekli değil, Android stili bir şey istiyorum. Tamam. Kaç inçlik? Hocam İlker Bey seninki beş inç mi? beş inç seçiyorsunuz. Bizde beş yok. beş buçuk verelim.
Şey, Android aşağıda beş var.
Evet varmış iPhone'da. Yatay uygulama mı istiyorsun yoksa şöyle bir şey mi istiyorsun? Tamam. Evet. Tasarımlar artık Android stili oldu. Bitti. Evet. Örnek uygulamamızın sonu.